Evet, herkese merhaba. Ee, artık kendi evimizde barmenliğimizi yaptığımıza göre likör tarifi de verebiliriz. Siz de evinizde kendi likörünüzü yapabilirsiniz. Ee, bugün kendim çok sevdiğim bir likör hazırlayacağım. Zencefil likörü hazırlayacağız. Ve hemen başlayalım. Ya alelade bildiğimiz bir e, kavanozu alıyoruz. Zencefil alıyoruz, bir tane taze zencefil. Taze zencefilimizi kesiyoruz hızlıca. Hızlı hızlı kesiyoruz. Ben biraz yoğun bir lezzet olması için e, biraz fazla keseceğim zencefili. Zencefillerimizi kavanozun içine atıyoruz. Tokmak yardımıyla zencefilimizi eziyoruz. Yani çok fazla da ezmeye gerek yok aslında ama e, ben birazcık da zencefilin içindeki yağının çıkmasını istediğim için biraz güçlü bir şekilde eziyorum. E, zencefil likörüm aynı zamanda narenciye aromalarına da e, dokunuyor olacak. Yani biraz biraz narenciye notaları da vermiş olacağız. Bir tane limonun kabuğunu alıyoruz. E, biliyorsunuz limonun beyazı, sarısı, hani acı yeri neresi diye sürekli herkes söylüyordu. E, limonu, yani bu narenciye meyvelerini acı yapan şey kendi içindeki bulundurduğu yağ. Yani yağ bunu acı kılar ve acı olmasına sebep verir. Hızlı bir şekilde narenciyelerimi soyuyorum. Kabuklarını kullanacağım sadece. Çünkü baskın bir limon aroması istemiyorum. Sadece hafiften böyle zencefille beraber yakıştığı için içerisine zencefil ekliyoruz. Önümüzdeki gelecek olan videolarda da zencefil likörü kullanacağız. Yani şimdiden hazırlarsanız eğer sonraki videolarda kendi yaptığınız likörle e, kokteylimizi hazırlayabiliriz. Lime'ımızı da aynı şekilde kabuklarını alıyoruz. Bir tam limon, bir tam lime, bir tam da portakal kabuğu. Portakalın da kabuklarını alıyorum. Gayet lezzetli, güzel bir likör olacak. Kavanozun ağzı iyi kapanması gerekiyor. Yani bir kavanozunuz yoksa da geniş bir kapta ağzını streçleyerek saklayabilirsiniz. Eğer istediğiniz bir likör tarifi varsa, yani şu likör istiyoruz gibisinden, bana söylerseniz onları da yapabiliriz. Yani onlarla da güzel bir istediğiniz bir likör tarifi çıkartabiliriz. Benim kullandığım vodka yine elimde olduğu için Finlandiya kullanıyorum. Aynı zamanda buzul kaynak sularından da yapıldığı için saf güzel bir lezzete sahip. yirmi C L kadar içerisine e, vodkamızı ilave ediyoruz.
kırk mililitrelik bir jigger kullanıyorum. Ee, daha önceden hazırladığımız basit şeker şurubu. Yani basit şeker şurubunun da tarifi kısaca şöyle. bir litre e, suya bir kilo da şeker ekliyorsunuz. Ee, kısık ateşte, yani ben kısık ateşte olmasını tavsiye ederim. Kısık ateşte pişerken komple bütün şekerin çözülmesini sağlayacağız.
When I'm with you, I see everything. I'm twenty feet tall. Way up here, I see what's going on. And they say we lost, 'cause we keep
Yine yirmi siyah şeker şurubu.
and we
Aynı zamanda da alkolümüzü açmış oluyoruz bu sayede.
keep on walking the garden of Eden. You know that our hearts are beating, don't have to give them a reason.
Kavanozumuzun ağzını sıkıca kapatıyoruz. İki gün boyunca bunu bekletmemiz gerekiyor. İki gün boyunca demlenme süresi var. Ve mümkün oldukça e, arada bir çalkalarsanız, yani şu şekilde e, lezzetin aromasını çok güzel alacaktır. E, isteğe göre, yani isterseniz tamamen size kalmış bir durum. İçine kakule parçaları veya değişik e, baharatlarla farklı lezzetler verebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.